Beyefendiler Bursa'dan geliyormuş. Taht yapıyorlar değil mi?
TahtMerkezi Ferdi Alat.
Ersel Meşin.
Ortaksınız galiba.
Beraberiz.
Beraber. Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
6 yıldan beri bu işi yapıyoruz.
Daha önce katıldınız mı fuarlara?
Daha önce katılmadık. İlk fuarımız.
Nasıl ilgi? Ne soruyorlar?
Genelde tahtları soruyorlar. Yeni modellerimizi soruyorlar. Lambalıklar çok revaçta ve perdelik nişan olarak da bunlar talep bulunuyor.
Ne kadardan başlıyor tahtlar?
Tahtlar 3000 TL'den başlamaktadır.
Bunu genellikle organizasyon firmaları falan mı alıyor?
Evet. Kına gecesini kullananlar, kına işi yapanlar alıyor bizlerden. Evet.
3000 liradan başlıyor. Yurt dışına ihraç ediyor musunuz?
Ediyorum.
Nereye?
Özellikle Almanya, Belçika, Fransa, Avusturya.
Oo. Yine orada Türkler mi alıyor?
Türkler tabii ki Türkler. <laughs> İngilizler de alıyor. Genelde bu işi yapanlar çok başladı artık onlar da. Türklere görünce onlar da başladılar.
Aa, düğün fotoğrafları.
Fotoğraf, düğüncülük, kınacılık onlar yapıyorlar. Talepte bulunuyorlar. Geçtiğimiz ay gönderim yaptık. Almanya'ya gönderdik. Belçika'ya göndermiştik.
Evet, harika.
Bunlar devam ediyor. Ve hala da siparişlerimiz var şu an. Fransa'dan şu an yazışıyoruz.
Oh oh maşallah.
<laughs> Devam inşallah. Hayırlısıyla.
Ne söylemek istersiniz? Nasıl tanıyacağız mikrofonu?
İnşallah hayırlısıyla güzel bir fuar geçiririz.
İnşallah. Başarılar diliyorum o zaman.
Teşekkürler, sağ olun.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.